Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Brain Test oynayacağız. Tabii ben 22. seviyeye kadar geldim zaten. Kolay onlar. Tabii sonrası bunun sesi çok. Dur. Tamam, bu iyi oldu. Hayır, hayır, istemiyorum. Diğer taraftan gideceğim. Oha lan. Yok, gidemiyorum. Sanki hile yaptın gibi geldi bana. Bence kedinin balık yemesi daha mantıklı. Ne neden çıkıyorlar? Alın evlenin. Size yüzük getirdim. Evlenmeniz için. Alın yüzük. Ya yüzük yeşile döndü. Hayır. Ekranı salladım arkadaşlar. Düşeş, bugün şanslı günündesin bence. Oo, düşeşmiş. Oğlum bu ne lan? Oo, varmışsınız oğlum siz lan. Evet, istemiyorum, istemiyorum. İnternete kapattım çünkü çok ses geliyor. Hangi de en sağda? Tabii eski oynadığımdan biliyorum. Hayır. Süpsüz şey. Evet. Doğru cevap sıfırdı da. 8 miydi lan bunun? 1, 2, 4, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Heh, evet doğruymuş. 8. 8, 8. Ne diyor, seviyorsunuz? Evet arkadaşlar, 3 artı 8 kaç eder, bunu size soruyoruz. Evet, hemen birlikte sayıyoruz. Çocuklara öğretiyoruz arkadaşlar. 8, 9, 10, 11. 11 mi? Şimdi bak 11 çıkmazsa rezil olur. Tamam. Matematiğim o kadar da kötü değil. <laughs> Parmakla saydım ya.
Allah hayır. Hayır, ben öyle bir şey istemiyordum. Bak moduna girdi telefon. Çıksana. Durmuyor lan be. Aa, dursana lan. Öf. Instagram mıymış? Zepeto muymuş? Hangi? Hangisi? Instagram mı çıktı, Zepeto mu? Neyse, bizde zaten Instagram yüklü. Lan tutacaktım, tutacaktım. Bakın şimdi şu kura elinizi koyuyorsunuz. Ya ben koyuyorum, niye olmuyor? Heh, oldu bakın. Tutuyorum şu anda, kırık çektim. Hop hop hop. Hayatımı kurtardın. Heh, oldu. Burada tableti salladım. Tamam da şimdi tüm asidi kaçtı, sen iç. Bu suyun üstündeki kedi nerede? Oo. Aslında ben suyun üstüne çıkmaya çalıştım. 9 tane 9, 4, 1, 2, 3, 4. Hangisi ya? Bu. Ben şu alttaki ışığı yapmaya çalıştım. Neyse, şimdi 75 tane ampulümüz var. Arkadaşlar 60. bölümde bırakacağım, devamı gelecek.
Aslında arkadaşlar Hazar'la bir tane video çektik. O videoyu bu videodan önce çektim ama yine de bu videoyu önce atacağım. <laughs> Tavşan, bu tavşana benzemiyor ki. Kafişten kulakları var değil mi? Mümkün olan en büyük sayıyı elde et. 990 999. Muhteşem. Ne yapacağım lan? Telefon ekranı aşağı çevirerek göz yalarım. He. Tableti ters çevir dedi. Neyse. Hangi benim sürprizim varsa çikolatası? Bu. He, ortadaki. Ama eridi. Zaten eridi. E tamam.
Yay!
Ne? Hangi maymun araba tutar? Ne bileyim lan ben. Evet, yine bakıyoruz. <laughs> Telefon araba gibi salla ve gör. He. He, araba tutar dedi. Ben de şey anlamında anladım. Hangi maymun araba sürer? <laughs> Yani hangi araba, hangi maymun araba alır? Yarışı kazanma, bir yarışı kazanmak zorunda. Dur bir dakika. Şu yok olmadı. Heh. Şu. Oldu. Ceviz'i balık kazanmaya yardım et. Ve tablet telefon salla. Hadi o kırmızı yarışı kazanmalı. Nasıl yapacağız lan? Heh. Ver lan şunu. Tamam.
Tün, tün, tün. Buna bayılırım işte. Oh. Şunları yakalım. Yaktım. Uza uza. O çocuğun boynu da uzunmuş. Ben olsam arkadaşımın dondurmasını çalardım böyle. Böyle kafamı uzatacağım. Hangi depremi Telefonu salla ve gör. Bu. Tıkısın bir, iki. Evet. Heh. 6 tane. Ya kırmızı rengi seç. Heh. Sarı rengi seç. Kırmızıyı seç şimdi de. Heh. Kırmızı rengi seç. Sarı rengi seç. Kırmızıyı seç. Şimdi de. Otobüs buradan nasıl geçer? Daha da küçülmüyor mu ya? Üstten geçemiyor muyuz? Bir dakika, bir dakika. Üstten geçemiyoruz. Ben böyle geçmesini istemiyorum. Büyütemiyor muyuz? Büyümüyor. Al geçtim. Vın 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 vın. Sonraki. Hangisi çocuk kafası? Öf. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Tam 7 tane var. O çocuğun orada ne işi var ki? Oyunun makasın kazanması gerek. Aha. Ne diyor? Uzun. Kedilerim, canım kedilerim. 60. bölüme geliyoruz. Başarılı. Aa, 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 aa.
Kullanım dışı, dışı, dışı. Geldik arkadaşlar 60. seviyeye. Videoyu like atıp abone olursanız çok sevinirim. Hadi görüşürüz.